Evet, üreme çeşitlerini bitirdik. Şimdi insandaki üremeye geçeceğiz. Önce dişi üreme sistemini göreceğiz. Sonra erkek üreme sistemini. Sonra döllenme ve çocuğun anne karnındaki gelişimine bakacağız. Embriyolojik gelişim. Evet, dişi üreme sistemine baktığımızda iki tane yumurtalık vardır sağda ve solda. Bunun içinde yumurta oluşacak. Ayrıntılarla anlatacağız. Yumurta sonra kanala, fallop tüpü yumurtalık kanalına verilir. Buradan böyle rahime gelir. Döllenme olmuşsa çocuk oluşur, plasenta oluşur. Döllenme olmadıysa da menstruasyon dediğimiz olayı anlatacağız. Evet, bu yapı rahimdir. Diğer adı uterus. Bunlar yumurtalıklar. Diğer adı ovaryum. Ee, uterus rahimin iç duvarı e, endometrium diye denir. Rahim duvarı endometrium olarak geçer. Bu kalınlığını arttırır çocuk olacak diye. Olmazsa çocuk bu tekrar eriyip dışarı atılır. Tekrar şu safhalara gelir. Bir sonraki yumurtlamada tekrar kalınlaşır. Bu endometrium sürekli kalınlaşır, atılır, kalınlaşır, atılır. Döllenme olmadıysa. Evet, rahimin ağzıdır. Evet, spermler buradan girecek ve yumurtayı bulmaya çalışacak. Evet, geçiyorum. Ha, foliküller. Foliküller yumurtayı oluşturan yapılardır. Bunun içinde bir hücre mayoz geçirip yumurtayı oluşturacak. Ee, yumurtayı kanala verdikten sonra bu foliküller korpus luteum denen yapıya dönüşecek. Açacağız. Evet, menstrual döngü. Adet döngüsü denir. Bu döngü hipofiz bezi denen bir endokrin bez vardır. Beyinde, bakın beynin tam orta bölgesindedir. Şu şekilde bir yapıdır. Hipofizden salgılanan hormonlarla bu e, ovaryumu, yani yumurtlama mekanizması, e, daha doğrusu menstrual döngü ayarlanır. İlk olarak ilk evreye folikül evresi diyoruz. Folikül evrede hipofiz F S H denen hormonu salgılar. F S H ne iş yapar? F S H, e, bir dakika, pardon. F S H e, kana karışır, oradan yumurtalığa gider. Yumurtalıkta foliküle yumurtayı yapacak olan, bakın bu genç foliküller, bu foliküle yumurta yap, artık yumurtayı oluştur diye sinyal verir. Yum, foliküller yumurtayı oluşturmaya başlar ve gitgide daha büyürler, büyürler, büyürler. İçinde de büyük kocaman bir yumurta yaparlar. Bu süreçte F S H foliküllere az sayıda progesteron, bol miktarda östrojen salgılattırır.
Ee, peki bu hormonlar ne iş yapar? Bu hormonlar aynı zamanda rahimin iç duvarı, endometrium demiştik ya, onu mitoz bölünmelerle kalınlaşmasını sağlar. Çünkü neden? Eğer çocuk oluşursa, döllenme olursa çocuk buraya aşılanacak ve burada plasentayı oluşturacak. O yüzden rahim duvarının kalınlaşması gerek. Onun içine gömülecek e, embriyo. Ee, evet, ös, bol östrojen e, rahim duvarının kalınlaşmasını sağlıyor. Bir de östrojenin ikincil eşey karakterleri. Ergenliğe girmiş bir dişinin e, dişi özellikleridir. İkinci eşey karakteri. İşte sesinin ince çıkması, e, vücudunun e, dişilere benzemeye başlaması falan diye. Peki F S H evresi nerede biter? Evet, yumurta olgunlaşıp e, kanala verilecek olgunluğa ulaştığı zaman bu evrenin bitmesi lazım. İşte e, hipofiz bunu anlar. Yani kandaki östrojen progesteron miktarlarından, e, yoğunluğundan bu olayın bittiğini anlar ve F S H salgısını üretmeyi keser. Onun yerine L H'ı salgılar. L H da yumurtlama olayının gerçekleşmesini sağlar. Yani biz buna ovülasyon diyoruz bu yumurtlama işine. Yani yumurtalıktan yumurtanın kanala geçmesi olayı. Hamilelikte beşinci aya kadar etkisini devam ediyor. Evet, L H düşünün hamile kaldığını, burada çocuk geliştiğini düşün. Çocuğun gelişiminin beşinci ayına kadar hipofizden salgılanmaya devam edecek. Ya şey pardon, salgılanmaya dedim, etkisini sürdürecek. Şimdi bakalım F S H ve L H değerleri. Evet, F S H salgılandı. Sonra yumurta işte miktarı arttı, arttı, arttı. Belli bir değer. Sonra ne yaptı? Aşırı artışı L H'ı tetikledi. Sonra L H birden arttı ve azaldı. Yumurtlamayı gerçekleştirdi. Yumurtlamayı gerçekleştirdikten sonra tekrar şey seviyesi, sayısı azaldı. Tabii varlığını koruyor yine L H. Ne zamana kadar? beşinci ay, bak burada söylemiştik. İşte F S H ve L H şeyleri, e, hormonlarının seviyeleri, e, folikül evresi dediğimiz şu evre, folikül evresi buraya kadar. Bakın o ilk on dört gün. Sonraki evre yumurtlama evresi dediğimiz şu evredir. Yumurtanın atıldığı evre. E, F S H'da bakalım östrojen bol salgılandığında, evet östrojen sayısı artıyor görüyorsunuz miktarı. Ama progesteron az salgılandığı için çok fazla artmıyor. Ee, burada da folikülün gelişmesini ve yumurtanın kanala verilmesi sürecinde folikülün durumu gösteriliyor. Biz şu an şuraya kadar anlattık. Bütün her şeyi değerlendirdik. Ne dedik? Östrojen rahim duvarını kalınlaştırır. Bakıyoruz burada da rahim duvarının kalınlaşması gösteriliyor. Evet, buraya kadar bu kadar kalınlaşır.
Evet, L H olayı da bittiği zaman, yani yumurtlama gerçekleştiği zaman L H'ı kesiyor. Şurada görüyorsunuz sayısı azalıyor. L H salgısını hipofiz kesiyor. Bu sefer L T H salgılıyor. Peki L T H, L H ile birlikte ikisi yine etki eder ve korpus luteum evresi yaşanır. Yani şurada gösterdiğimiz şu evreden sağ taraftaki korpus luteum'dur. Kalan on dört gün boyunca da bu evre sürer. E, korpus luteum evresi de e, korpus luteum dediğimiz yapı şudur. Yumurtayı bırakan folikül hücreleri yumurtalığın içinde yağ biriktirerek böyle sarı bir hal alır. Ama tamamen etkinliği yok olmaz. L H ve L T H'ın etkisiyle hormon salgılamaya devam. Ama F S H'ın etkisi geçtiği için artık östrojeni bol, e, progesteronu az değildir. L T H bunun tam tersini yapar. Korpus luteum'dan L T H az östrojen, bu sefer bol progesteron salgılıyor. E o zaman grafikte progesteronun miktarının arttığını, östrojenin azaldığını göreceğim. Evet, gördüğünüz gibi östrojen progesterondan daha az oluyor. Peki progesteron yine östrojenin yaptığı görevi de devam ettiriyor. Yani şurada gördüğünüz gibi endometrium dediğimiz rahimin iç duvarını kalınlaşmasına devam ettiriyor. Östrojen de aynı işi yapıyordu. E, burada progesteron östrojenin yaptığı işe devam ediyor. Rahim duvarının kalınlaşmasını sağlıyor. Peki. Evet, bunları da inceledik. Korpus luteum dedik. Evet. Burada L T H'ı göstermemiş miktarı. Demek ki kayda değer bir artışı olmuyor. Ee, peki gelelim yumurta döllenmesi ya da döllenmemesi. Yumurta eğer döllenmezse, bir spermle karşılaşmazsa yumurta kanalından geçecek ve rahime düşecektir. Döllenmediği için de zigot oluşmamış olacak ve bölünmeler geçirip embriyo, yani o çeşitli safhalar, onu gelişmede göreceğiz. İşte blastula safhasına kadar gelmesi gerek hücrelerin bölünmeler geçirip o safhaya kadar gelmediği için sadece yumurta tek bir N kromozomlu hücre olarak rahime düştüğü zaman çocuk dünyaya gelmeyeceği için o rahime aşılanma olmayacak. Bunun olmaması, yani çocuğun burada e, rahime girip bir embriyonun oluşmaması e, döllenmenin olmadığı anlamına gelip L T H kaz-, yapacak, e, iptal edilecek, artık hipofiz L T H üretmeyi bırakacak, tekrar F S H üretmeye başlayacak. İşte bu L T H'ın azalıp F S H'ın üretilmeye başlaması yeni bir döngüye başlayacak. Yeni bir yumurta oluşumuna başlayacak ve bu endometrium duvarını kalınlaştırmıştık. Hani çocuk olursa e, plasenta aşılansın, oluşsun diye. Artık bu hazırlık boşa gitti. Bu doku parçası, burada oluşan mitoz bölünmelerle endometriyumda oluşan doku parçalanır ve dışarı atılır. Buna menstruasyon deniyor bu olaya da. Yani dördüncü aşama. Dört aşama var. Folikül evresi, e, ovulasyon evresi, yumurtlama evresi, korpus luteum evresi, döllenme olmadıysa menstruasyon evresi. Burada menstruasyon evresi de bu dokunun rahim iç duvarının parçalanarak dışarıya atılmasıdır. Yani ne oldu? Endometrium tabakası eski inceliğine kavuştu. Yeni F S H'ın etkisiyle tekrardan östrojen ve progesteron folikül hücrelerine salgılatacak, bu duvar tekrar kalınlaşacak. Sonra tekrar döllenme olmazsa tekrar eriyip yok olacak. İşte bu döngü her ay devam edecek. Yaklaşık yirmi sekiz gün sürer. E, bu kişiden kişiye değişir. yirmi sekiz, otuz olabilir, otuz iki olan olabilir, yirmi yedi olabilir. Ortalama yirmi sekiz günde bu dört evrede gerçekleşir. Evet, dört evrede hormon seviyelerinin değişikliği, folikül ev, folikül hücrelerinin gelişimi, endometriyum tabakasının e, değişimi hepsi gösterilmiştir. Şimdi burada bir şey daha söyleyelim. Eğer döllenme olursa, bu kısmı söylemedik. Eğer döllenme olursa embriyo buraya aşılanacak ve çocuk burada büyüyüp gelişmeye, plasenta oluşacak ve büyüyüp gelişmeye başlayacak. İşte öyle olursa L T H evresi sona ermez. Bu evre devam eder. Ee, yanlış hatırlamıyorsam dördüncü aya kadar bu evre devam ediyordu. Yani progesteron miktarı kanda hep bol olmak zorunda. Peki hamilelik nasıl anlaşılıyor? İşte bu embriyonun salgıladığı bir hormon var. H C G denen bir hormon. Bu anne kanına karışıyor. İşte e, ve anne kanından idrarla da atılabiliyor. Yani idrara da karıştığı için e, idrar tahliliyle <clears throat> basit bir testle e, dişiler hamile olup olmadıklarını e, bu yolla öğreniyorlar. Onu da söylemiş olalım.